Daha iyi bir gelecek evet bir inşa hedefidir ama buna kadınları korumaya çalışarak, çocukları korumaya çalışarak, yaşlıları korumaya çalışarak, açları doyurmayı, üşüyeni ısıtmaya çalışarak ulaşamayız. Zira bunlar inşa değil, tamirat faaliyetleri olabilir ancak. Daha iyi, güvenli, müreffeh bir geleceğe kadınları, çocukları, yaşlıları, engellileri aslında koruyarak değil de korunmak ihtiyacı duymayacakları bir toplum, iklim, zemin tesisiyle ulaşabiliriz ve bu isterseniz ona katlayın bu bütçeyi, sadece bu bakanlığın tek başına yapabileceği bir iş değildir. Bakanına göre değişmeyen bir milli eğitim politikası lazımdır bunun için. Cehalettir çünkü sarmaya çalıştığınız aslında çoğu yaranın menbaı bilinçsizliktir. Bir milli kültür politikası lazımdır. Çocuğu ailesinden, annesinden, babasından bile korumak zorunda kalıyorsak bir yozlaşmadır çünkü aslında burada mücadele alanımız. Hukukun üstünlüğü lazımdır, sosyal adalet lazımdır. Siz dilediğiniz kadar çırpının, bir ülkede cezasızlık yerleşik hale geldiyse hiçbir suçu önleyebilme ihtimalimiz yoktur zaten. Yine ekonomik kalkınma, bir iktisadi dönüşüm lazımdır. Aile ilişkilerinin bertarafına, tahammülün azalmasına, öfke patlamalarına, kronik umutsuzlukla çaresizliğe, bütün bunlardaki ekonomik çöküşün payını, rolünü inkardan kurtulmamız lazımdır her şeyden önce. Türkiye'nin bütün diğer alanlardaki tahribatı vakayken sizin bütün bu alanlarda desteklenmeden kendi bakanlığınız eliyle bireysel elbette yapabilirsiniz. Ama toplumsal boyutta iyi bir gelecek inşa etme imkanınız yazık ki yok. İyi gelecek inşa edilmemiş bir toplumun yaralarına pansuman yapabilirsiniz ancak. O anki sızıyı evet dindirebilirsiniz ama yaraların hiçbiri kapanmaz. Bu yoksulluğun, şiddetin, istismarın, eşitsizliğin, açlığın, açıktalığın sebepleri ortadan kalkmadıkça sonuçları her geçen yıl daha da ağırlaşmaya, taşınamaz bir yüke dönüşmeye mahkum ve maalesef Sayın Bakan siz de, bürokratlarınız da, biz de toplum olarak hep birlikte bu yükün altında kalırız.